Merhaba arkadaşlar, Fatma Girik apar topar hastaneye kaldırılmıştı. Fatma Girik'in son sağlık durumunu kardeşi anlattı. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bodrum'da yaşayan Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu Fatma Girik fenalaşarak hastaneye kaldırılmıştı. Hayranlarını korkutan 79 yaşındaki Girik'ten güzel haber geldi. Fatma Girik'in kardeşi Günay Girik yaptığı açıklamada ablamın sağlık durumu iyi, kontrol amacıyla hastaneye yatırıldı dedi. Yaptığı açıklamalarda Bodrum'un Torba mahallesinde yaşayan Yeşilçam'ın güzel oyuncusu Fatma Girik gece saatlerinde tansiyonu yükselerek ilçedeki özel bir hastaneye kaldırıldı. Ablamın sağlık durumu iyi açıklaması geldi. Fatma Girik tansiyonuna bağlı rahatsızlığı nedeniyle ambulansla götürüldüğü ilçede özel bir hastanede tedavi altına alındı. Girik'in kardeşi Günay Girik yaptığı açıklamada ablamın sağlık durumu iyi, kontrol amacıyla hastaneye kaldırıldı. Öte yandan Girik'in annesi Münevver Girik'in ise Bodrum Devlet Hastanesi'nde tedavi altında olduğu bilgisine ulaşıldı. Yapılan açıklamalar bu şekilde. Biz de buradan geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz. Umarız sağ salim tekrar evine döner diyoruz. Videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız ki gündemden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.